Hello everyone. Ne yapıyorsunuz? Girişleri çalıyorum, evet. Bugün sizlerle birlikte bunun adı neydi lan? Bu oyunun adı neydi? Tamam, ben şey yazarım. Başlığa yazarım ya da açıklamaya koyarım. Bu oyunda kafalar bizi kovalıyor. Ama çok korkuyorum gerçekten. Buradan gidelim. Anam burada, anam burada, anam, anam etrafımı sardılar, etrafımı sardılar, etrafımı sardılar. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Beyler niye gelmiyorsunuz? Korkak mısınız siz? Hadi gelseniz adamsanız. Bunlar adam ne gibi bunlar da. Bir anda bana atma. Ya biliyordum ya. Bir de kovalamasanız keşke. Ha, nerede? Gitti mi? Aha vallahi gitti, buraya çıktı. Koş. Koş. Çık buraya, aferin. Ay. Korkunun ecele faydası yok. Gitti mi o? Allah gitti, koş. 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 Anam. En uzu billahi mineşşeytanirracim. Anam kaçtım. Vallahi da kaçtım, billahi da kaçtım. Çıkıdı mı çıkıdı mı çıkıdı mı kaçtım. Anam geliyorlar, vallahi geliyorlar. Bizi bir yakalasalar var ya. Gitti lan. Vallahi keşke beni yalnız bırakmasaydın ama. Şöyle üstten bir bakacağım labirente. Oho. Hacı bu ne ya? Bak bak. Aşağı indiğimiz zaman nasıl kovalıyorlar. Bak bak bak. Deli gibi geliyor, bak bak. Bak bak şuraya saklanmış. Deli. Bak bak orada da var, gördüm. Koş. Vallahi ölürsün ha. Çok da şey yapma. Yani ben yaparım falan öyle şey yapmayın çok da. Beyler vallahi koş ya. Anam burada burada. Burada da var. Burada da var. Şunları bir yakalamasak iyi ya. İşte bir koşup koşup duruyorlar ya. Zaten öyle olması lazım. Burada mı? Burada mı? Burada. Burada mı? Burada. Bir de ha ha diyor ya. Arkadaşlar daha çok böyle korkunç oyunun oynanmasını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, kanalıma zildirimleri, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Like butonunu kırın. Parçalayın oğlum. Hadi bakayım. Dur bakayım. Burada mı? Aha burada. Aha da, aha da.
Neydi lan o? Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Derse yetişmem gerek. Kahvaltıyı unutmam gerek. Gerek gerek. Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Parlayan Yıldızlar grubu diyor da sonra da. Parlayan Yıldızlar grubu. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun? Dur orada, aferin. Ana kaç tane takıldılar peşime? 5 tane takıldılar. 5 tane. Aga buradan nasıl geçeceğiz ya? Anca şurada gezdim duruyorum. Arkadaşlar bu video çok uzun olacak. Yoğun istek üzerine uzun videolar çekeceğim. Dur bakayım. Anam anam. Anam hepsini yakaladı. Hepsini yakaladı, bana koşuyor. Ya oğlum ya nereden çıkacağız? Nereye? Orada çıkış yok. Ben oraya baktım oğlum. Yok orada çıkış. Vallahi anam anam. Vallahi çok korkuyorum böyle oyunlarda. Neyse, korkmaya ne gerek var. Korkunun ecele faydası yok. Korkunun ecele faydası var abi. Korkunun ecele faydası var abi. Üstünlerinden atlayıp kaçıyorum ya, o çok iyi. <laughs> Nereye geliyorsunuz? Nereye geliyorsunuz? Nereye geliyorsunuz? Turuncu saçlı havuçlar size. Dirinden. Anam. Abi özür dilerim. Vallahi öyle demedim. Vallahi öyle demedim. Vallahi öyle demedim. Turuncu kafalı havuçlar size. Dedim. <laughs> Oğlum nereden geçeceğiz? Deli gibi zor bu arada. Ya ya bir durun ya aman. Ne kadar şeymişsiniz. Ne kadar kovalamaya meraklıymışsınız ya. Bir durun da kaçalım ya. Bir durun da bir kaçak ya. Allah Allah ya. O ne lan? Bu kafadan nasıl kaçacağız? Lütfen bu bir kafa olmasın. Gerçek değil. Neyse arkadaşlar bir daha yaparız, sıkıntı yok ya. Yaparız bence. Diririn din diririn diririn din. Oğlum üstlerinden atlayıp kaçılıyor lan, çok kolay. Ne bu aptal, kıskanma, bakımlı olmak suç mu aga? Şuradan fırlayacak diye korkuyorum da fırlamıyorlar, tamam. Çok. Ana kafalarından zıplayıp gidebiliyoruz lan. Çok eğlenceli. Gel senin de kafandan zıplayayım.
Buradan nasıl geçeceğiz ya? Dudaklarına bak. Dudaklarına kırmızı kırmızı ruj sürmüş. Erkek adam ruj sürer mi lan? Ha, maske 10 lira. Benim param yok. Gel gel. Gel aşağıda ne olduğunu gör gel. Aşağıda çok güzel şeyler var. Vallahi çok güzel şeyler var. Arkadaşlar yanlışlıkla mikrofonu kapatıyorum ya. Özür dilerim ya. Yanlışlıkla ikide bir mikrofonu kapatıyorum. Hop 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 yavrum. Bakkala gönderdim hepsini. Tamam bakkal. Bakkal Gazi 10 lira borcunuz var. Ödemezseniz bulaşık yıkatırız. Tırrıs gider pırrıs gelirsiniz. Hadi bakayım. Peşimde 50 kişi var. Ben buradan geçerim. Hayırdır la? Hayırdır la? Arkadaşlar bu arada bilerek geçmedim diyecektim de. <laughs> Yanlışlıkla geçemedim arkadaşlar. Çok panik oldum bir an. Bak gelme oğlum gelme. Neyse. Direkt buradan geçebiliyormuşuz. Niye bana söylenmedi? Söylenmemiş zaten. Öyle bir şey yok çünkü. Gel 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 gel. Çok korktum. Ya bir durun ya. Anam her şeyden de korkuyorsunuz ya. Hayırdır la? Hadi bakkal Gazi'ye. 10 lira borcunuz var. Bak bak bak. Burada saklanmış yazık beni bekliyor. Yakalayabileceğini mi sandın sen beni? <laughs> Aga çok eğlenceliler ya. Vallahi Şuradan mı geçin diyor. Şurada bir yer varmış. Bunu niye görmedik lan? Aga bunu niye görmedik? Ben geçerim. Ben buraya geçerim yalnız. Deyip geçememek. Deyip geçemeyince gelen pişman. Anam! Yaşasın, burada şey varmış. Ya hak. Geçtim. Vallahi da geçtim, billahi da geçtim. Vallahi da geçtim, billahi da geçtim. Şuradan yere dokunmayalım arkadaşlar. Yere dokununca her an aşama 2. Ne oluyor aşama 2'de? Ana oyunu bitirdim lan. İlk defa bir oyunu bitirdim. Dur bu bölümü de bitirelim de. Gel. Burada zıplayabileceğimiz çok yer yok. O yüzden biraz sıkıntı.
Bir de kapılar var. O çok iyi. Kapıların olması iyi de. Zıplayabileceğimiz bir yerin olması kötü. Yerin olmaması kötü. Dur bak orada. <laughs> Gördün mü lan beni? Bunların işleri var. Koş koş. Vallahi bunların işleri var. İşleri var vallahi. Bir şey demiyorum ya. Aa, o öldü. Nerede öldün? Aha, buralarda ölmüş. Oğlum ben buralarda ölmem. Ama bir sonraki aşamada belki. Bir sonraki ya da aşamada belki. Video tam 10 dakika oldu şu anda. Dur. Burada aşamaları geçmek için para mı veriyorsunuz lan? Dıt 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 dıt. Kafa aldım lan. Bir de muz alayım. Muz al. Yanlışlıkla kafa aldım. Vay be. Bu kafayı görünce acaba gelmiyorlar mı? Bize? Bak ben de bundanım bak. Oğlum ben de bundanım. Dur. Çok yavaş geliyorlar bir de ya. Sürüne. Arkadaşlar yolun neresi olduğunu bilsem bunlardan kaçarak gelirim ben. Ama bilmiyorum işte. Anam. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik diyorum. Çok zor bu video. Videolar çok zor. Bir kere daha şunları bir bakkala göndereyim sonra. Bakkal geldi. İkinci kapı nerede? İkinci kapı. Arkadaşlar tam kariyer ileri. Hiç geri vites yok bizde. R yok. R yok. R yok. Bakkal Gazi'ye gönderemedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anne, videoya bir şey söylemek ister misin?
Kendine iyi bak.
Bir daha söyle. Dur, duymadım, dur. Like atıp abone olun.
Hadi oğlum kapat artık.
Like atıp abone olun.
Like atın, abone olun.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bildirimleri like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Selametle kalın, bay bay.